Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fındık ezmeli kurabiye yapalım. Hadi şimdi tarife geçelim. 125 gram margarin, İsterseniz tereyağı da koyabilirsiniz. Bir tane yumurta ekliyoruz. 1 su bardağından bir parmak eksik nişasta ekliyoruz. Yarım su bardağından bir parmak fazla pudra şekeri ekliyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. 2 su bardağı un koyuyorum. Fakat hamurumuzu yoğurduktan sonra un eklemek gerekirse tekrardan un ilave edeceğiz. Unumuzu güzelce karıştıralım. Yoğuralım. Bakalım un ilave etmemiz gerekecek mi? Hamurumu yoğurdum. Biraz yumuşak gözüküyor gördüğünüz üzere. Ben birazcık daha un ilave edeceğim. Yarım su bardağı kadar un koyuyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Şimdi yoğuralım. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi şekil vermeye geçebiliriz. Hamurumun yarısını aldım. Fırın kağıdımızın üzerine koydum. Diğer fırın kağıdımı da üzerine kapatıp açacağım şimdi onu. Ne çok ince açın ne de çok kalın. Aynı kalınlıkta olmasına dikkat edin. Çünkü fırında biri kalın pişer, biri ince pişer. Aynı eşitlikte olursa daha güzel olur. Bir tane çay bardağı aldım. Onunla şekil veriyorum. Siz hangi boyutta isterseniz ona göre bardak kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Şeklimizi verdik. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 15 dakika tutuyoruz.
İsterseniz siz iki tepsiyi fırına verip aynı anda iki tepsiyi de birden pişirebilirsiniz. Ben teker teker pişirdim. 15 dakikada piştiler. Ama kontrollü olun, 10 dakikada kızarmaya başlıyorlar. Şimdi içerisine fındık ezmemizi süreceğiz ve etrafını fındığa bulayacağız. Hemen yapmaya başlayalım. İçerisine fındık ezmemizi sürüyoruz. Diğerini de üstüne kapatıyoruz. Şimdi etrafına süreceğiz ve fındığa bulayacağız. Bu arada içerisine fındık ezmesini sürerken kurabiyeler çok hassas, kırılabiliyor. Ona özen gösterin. Sertçe sürmeyelim. Kurabiyelerimizin hepsini bu şekilde yapıyoruz. Yaptıktan sonra yenmeye hazırlar. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Bu şekilde oldular. Fındık ezmesi seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemeyi unutmayın. Denerseniz de yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.